Şimdi Galatasaray'da, Fenerbahçe'de geçen sene ve önceki sene olduğu gibi oyunu domine eden, rakipleri boğan, gol isteyen, maçı mutlaka kazanma derdinde olan takım görüntüsünde değiller. Kaçıncı haftadayız? 15. haftayı mı oynadı bu takımlar? Ligin yarısına geldik. Demek ki bundan sonra da çok bir şey değişmeyecek. Çünkü diğer takımların da oyun organizasyonu artık oturuyor. Artık kolay maç yok onlar için de. Trabzonspor'a gelirsek, evet 90 dakikanın tamamını domine eden bir oyun olmayabilir. Fakat hakim. Rahat %51'e Trabzonspor hakim oyunuyla. Fatih Hoca'nın takımı geriden topla çıkarken hiç sorun yaşamıyor. Topu 3. bölgeye getirmekte hiçbir problemi yok. Savunmada dediğim gibi sol tarafta biraz ufak tefek sorunlarımız olsa da lokasyonda işte karşılamada bazen ufak tefek hatalar yapsak da 3. bölgede top kayıpları nedeniyle fazlaca geçiş yesek de bu takım onları da toparladığı zaman bana kalırsa Süper Lig'in en iyi futbolunu oynayan takımlardan bir tanesi. Belki de en iyisi. Trabzonspor'dan bahsediyorum. Bu sene gördüğüm tablo Trabzonspor'un şampiyon olabileceği bir dönem. Bu net yani. Oyun olarak bu bize bunu gösteriyor. Trabzonspor bu sene şampiyonluk yaşayabilir. Ha, hakemler, şunlar, bunlar, onları hesaba katın, doğru. Bilal'cim bizi yapmazlar, doğru, kesinlikle. Onu görüyoruz. Kimseyi dinlemiyor adamlar yani. Onu görüyoruz. Onlar zor iş. Evet. Hadi diyelim ki oralardan geçtik veya onları da ezdik geçtik, yendik mendik falan. Ama Trabzonspor'da ben gerçekten oyun anlamında heyecan uyandıran şeyler görüyorum. Göztepe maçında da kazanacağımıza ben inanıyorum. Ne kadar zor olduğunu biliyorum. Fiziksel olarak zor. O taraftarın baskısı altında Göztepe'ye karşı oynamak zor. Zaten normal artık bir takım yok. Her maç zor biliyorsunuz. Kaybettiğimiz puanlar vardı anlamsız. İşte Samsun'a son dakika gol yemesek, Gaziantep maçı var, Alanya maçı var, Fener, Galatasaray maçları falan var. Anlamsız aslında kazanabileceğimiz maçlar da oldu. Evet. Bundan sonra da muhtemelen olabilirler. İnşallah olmazlar ama. Olabilitesi var. O da takım oturmadı. Ama bir heyecan geldi. Biraz daha oyun ezberi geldi. Yavaş yavaş da oturacak. O yüzden ben bu sene Trabzonspor'dan şampiyonluk bekliyorum.